Gördüğünüz gibi şu an geçiyoruz. Gördüğünüz gibi nerede o fırlatıcı yaptım geçen yayından sonra. Bu 3 tane şöyle bir olaya girmemiz gerekiyor. Burayı bir tavan olarak düşünürsek. Hocam fırlatıcıları. Her türlü Bora'nın bana yapacağı ata şöyle mesela şuradan. Bana doğru setlerimi çıkardım. Evet arkadaşlar, sistemlere başlıyoruz gördüğünüz gibi. Yanımda taş blok var aslında. Dur şöyle. Bakın arkadaşlar, yaptım. Şuradan buraya bir tane fırlatıcı. Her kulenin tepesine iki tane fırlatıcı koyacağım. Bunu da söylemiş bulunayım. Şimdi fırlatıcıları çok da fark edilmesin diye şöyle bırak o zaman. Böyle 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 ve böyle yaptık. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar, bunların nasıl çalışacağı konusunda en ufak bir fikrim bile yok. En kötü zaten şartelle çalıştırırız. Şuradan şey alıyorum. Ne arıyorum? Ha, redstone buldum. Bir de bana ne lazım? Onu... Ha. Burada mıydı onlar? Arıyorum arıyorum. Burada değil, şurada mı? Arkadaşlar chestler doldu artık ha. Oldum. Bir tane şalter yapalım. Şimdi redstone'u da aldık değil mi? Aldık. Deneyeceğim şansımı. Bakalım inşallah olur arkadaşlar ya. Yani. Açınca ikisi de çalışıyor.
Mesela şöyle. 17 tane meşale. De. Benim yanımda ok yok. Bir dakika dur, ben aşağı inip ok alacağım bir. Çalışacak mı çalışmayacak mı o konuda en ufak bir fikrim yok ama şimdi benim aradığım şeylerden bir tanesi var. Kaç tane ok var la burada? Varmış daha, biz şey o zaman yaparız. Ne arıyorum ben? Ha, ok. Oklarım nerede benim? Hangi chest'e attım gene ben okları ya? Ha, burada. Tamam. Şöyle. Hiç durmadan çalışması lazım onun. Şuraya 8 tane ok. 8 tane ok. Buradan da göremiyorum ki. Ha, o öyle fırlamaz ki. Yenileyici nasıl? <coughs> Nasıl oluyor? En ufak bir fikrim bile yok. Basitmiş. O zaman bir dakika. Bizim hiç pişmiş taşımız şurada olması lazım. Burada bu chestlerden bir tanesinde pişmiş taş vardı. Ha, 9 tane var burada mesela. Son chestlere bakayım, belki daha da fazla vardır orada. 3 tane de burada var. Ama redstone aldık. Şuradan 9, 10 tane redstone torch yapalım. Bir dakika dur. Yaptım. Craft'ı böyle, bir dakika. Nerede onlar benim? Hı. Şurada şimdi 4 tane yapabileceğiz. Şöyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. 4, 4. Bir tane fazla redstone koydum. Sıkıntı yok. Yenileyici 4 tane yaptık. Ama bunları nasıl çalıştıracağım konusunda gerçekten en ufak bir fikrim bile yok gençler. Şimdi daha önce nerede baksanız hiç uğraşmadım bu redstone işleriyle.
Şunun ucuna da şalteri atsak. Ha. Veya bir de redstone torch deneyelim. O zaman şöyle. Redstone var burada. Bunu buradan buraya bağladık. Nasıl olmadı ya? Niye olmadı? 8 tane okta duruyor. Ana. Attı. Bakalım bakalım mesela şimdi. Burada 6 tane, burada 7 tane kalmış. Vay. Peki bunları son geciktirme vereyim bir dakika. Tamam, ben şimdi aşağı inip oklarımı toplayacağım. Bir dakika. Nereye kadar atabiliyor? Oo, bayağı iyi yer atmış. Tamam, demek ki biz onu öyle çalıştıracağız. Tamam. Yanında mutlaka redstone torch bulunduracağım. Ben onu şalterle deneyeyim bir dakika arkadaşlar. Şalterle deneyelim. Çünkü şalterle olursa daha rahat olur. Oradan adamları oklarız. Bence daha rahat olabilir. Şalterimiz burada. Bakayım. Şimdi. Gene okları attı. Gene uzağa attığını düşünüyorum. Ben şöyle atlayayım bir öleyim artık. Sonra doğduktan sonra bakalım nereye kadar gitmiş arkadaşlar. Gene bayağı ileri atmış. Ona okları tamam. Demek ki artık vakti geldi diğer kuleleri bitirip onların üstüne de fırlatıcı sistemini yapmak. <coughs> Yaya şunu basacağım. Ama önce 30 seviye kasmamız lazım. Onu da nasıl yapabilirim?
Gençler bu arada yukarıya böyle acil kaçışlar için vesaire şeyler için bir ray sistemi döşeyeceğim şuralara. Şuraya kadar, yukarı kadar. Oradan hani düşman geldiğinde, Bora geldiğinde buradan ben direkt rayla yukarı çıkacağım. O da benim ayrı bir savunma taktiği olacak. Hani biz orayı hallettik demek ki. O zaman gidiyoruz biraz kızıl, normal stone falan toplayacağız. Bir dakika. Belki de chest'lerde vardır, bir ona bakacağım. Varmış 64'lük. Bir tane daha var. Başka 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 bakıyorum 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 bakıyorum, şu anda yok. Buraya bakıyorum. Burada da yok gibi gibi. Yok. Aynen öyle. Acaba son gecikmeyle atsak, yenileyicileri son gecikmeye çeksek daha mı şey atıyorlar? Söyleyin adına. Daha mı uzağa atıyorlar acaba? Şu an bir dakika, bir geciktirme daha verdim. Daha uzağa gitti herhalde. Buradan çünkü tam göremiyorum. Bir saniye gençler. Neredeymiş de?
Çok olmuş oğlum.
Ha. 12 saat kaldı işte, 27 GB'ı. Gençler geldim. <clears throat> Division'a şu anda bende şey iniyor. Beta'sı iniyor. Ama daha inmesine var. Zaten Age of'tan çıkacaktım. Bir Age of'tan çıkalım bakalım. Gelecek de kimse yok ki, ne yapacağım ben de bilmiyorum.
Aslında bir arkadaş geldiğinde yayın açsam daha iyi olabilir arkadaşlar. Öyle yapalım. Şimdilik bir yayınımızın daha sonuna gelelim. Şimdilik görüşürüz ve bay bay.